Merhaba, ben Gece. Bugün size sağlıklı beslenmenin hayatımıza neler kattığını ve sağlıksız beslenmenin ise nelere götürdüğünü anlatacağım.
Merhaba, ben Deren. Gecenin hikayesinin başrolüyüm.
Bugün sağlıklı bir gün geçireceğiz. Teneffüste aktif, derslerinde başarılı, öğretmenleri ondan çok memnun. Ve bakın iki santim uzamış bile. Peki Deren, sizce sağlıksız beslense nasıl olurdu? Uyanmakta zorlanıyor, kendini çok yorgun hissediyor. Sağlıksız bir kahvaltıyla güne başladı. Derslerde uykulu, teneffüste yalnız ve halsiz. Sizce Deren hangisinde daha mutlu ve daha sağlıklıydı?